Bebek üşütmeme rehberiyle karşınızdayım. Bakın, üşütmek diye bir hastalık aslında yok. Çocukları hasta eden açık hava değil, bizleriz. Kalabalık ortamda uzun süre vakit geçirmek hastalığa davetiye çıkarmak anlamındadır. Annelerin kabusu, kış günleri, onları nasıl giydirelim? Gündüz değil de gece birçok annenin zorlandığının farkındayım. Bebeklerinizi terletmeniz, onları üşütmekten daha fazla hasta edeceğini unutmayınız. Gece bebeğinizi yatırırken benim kanaatim uyku tulumları kullanmak her zaman çok daha iyi olacaktır. Bunun iki tane sebebi var. Bakın, ayağı açık uyku tulumları bebeklerde ayak dolaşımını hızlandırır. Yani aslında onların dünyayı tanımasına da yardımcı olursunuz. Tulumları alırken nelere dikkat etmelisiniz? Tulumlarda iki tane ana faktörümüz var. Bir tanesi diğerlerinde de olduğu gibi artık etiket okumayı öğrenmeliyiz. TOK, yani termal ısı geçirgenlik değeri tulum seçerken can kurtaranınız olacaktır. Oda ısımız ideal olarak 22-23 derecelerde ise eğer uyku tulumunun etiketinde yazan TOK değerinin 1 ila 1,5 olması onlar için yeterli. TOK değeri yükseldikçe tulumun ısı kalkanı artar. Yani yaz döneminde bir tulum kullanacaksınız 0,5 TOK. Eğer kış döneminde ve evinizin içerisi özellikle 16-17 derecelere kadar düşüyorsa 2-2,5 tokluk bir tulum kullanılabilir. Diğer bir hususta babaannesi çorap giydir dedi hocam, ayağı üşür. Bakın, uyurken ayakların çıplak kalması birçok tıbbi çalışmada bebeklerde olumlu etki olduğu gösterilmiş bir durumdur. Peki dışarı giderken ne yapalım? Bebeğinizi dışarı çıkartırken temel hususumuz ince ve kat kat giydirmek. Çocuklar bizim gibi değiller. Koşarlar, terlerler, hareket ederler. Dolayısıyla çok sıkı giydirdiğiniz bir çocuk terleyecek ve hastalığa davetiye çıkartacaktır. İçeride ince bir kat, onun üstünde ince bir kat daha. Eğer gerçekten hava soğuksa kalın bir montla desteklemeniz çocuğunuzu hastalıklardan daha iyi koruyacaktır.